Kuşlar. Etrafımızda en çok gördüğümüz canlı gruplarından biri. Bazılarımız evlerimizde besliyor, bazılarımız uzaktan seyrediyor, bazılarımız ise onları yiyor. Kısaca insanlar için önemli bir canlı grubu kuşlar. Ancak kuşlar her zaman dünyamızda değillerdi. Bundan yüz altmış milyon yıl öncesine kadar ortalıkta kuşa benzer bir canlı bile yoktu. Ta ki yüz elli milyon yıl öncesine kadar. Bundan yüz elli milyon yıl öncesinde Archaeopteryx, dinozorlar ve kuşlar arasındaki en belirgin ara geçiş basamağı yaşadı. Darwin yıllarca yaptığı keşif ve gözlemlerin ardından oluşturduğu evrim teorisini ilk olarak bin sekiz yüz elli dokuzda yayınladığı Türlerin Kökeni isimli kitabıyla insanlara sundu. Ardından iki yıl sonra bin sekiz yüz altmış birde Archaeopteryx keşfedildi. Archaeopteryx, Darwin'in bahsettiği ara geçiş türlerine mükemmel bir örnekti. Hem dinozorlar hem de kuşların özelliklerini taşıyan bir türdü. Her şeyden önce tüylere sahipti. O zamana kadar doğal olarak yalnızca kuşlarla tüy olduğu biliniyordu. Ayrıca kuşların ayırt edici bir özelliği de dişlerinin olmamasıydı. Ancak bu türün dişleri de vardı. Yani özetle bu tür en çok Darwin'in ve evrim teorisinin işine yaradı. Bu gereksiz uzun Archaeopteryx'in evrimsel önemini bitirdikten sonra Archaeopteryx'in keşif tarihine geçebiliriz. Archaeopteryx'in toplamda on iki fosili var ve bütün fosiller Almanya'da ortaya çıkarıldı. Bilinen ilk iskelet az önce de anlattığım gibi bin sekiz yüz altmış birde bulundu. Archaeopteryx isminin anlamı ise Yunanca antik kanat demektir. Archaeopteryx'in en bilinen ve en aşina olduğunuz örneği ise bin sekiz yüz yetmiş dörtte Almanya'da bulundu. Bu fosil çoğunuzun sandığının aksine Archaeopteryx'in bulunan ilk örneği değildi. Ancak en eksiksiz örneğiydi. Bu örnek mükemmel bir şekilde fosilleşmişti ve hem kollarındaki hem de kuyruğundaki tüy izleri, hem kafatası hem de kuyruğu harika bir şekilde korunmuştu. Bunun evrimsel tarihe nasıl ışık tuttuğunu bir hayal edin. Archaeopteryx'in vücut uzunluğu yarım metre, kanat açıklığı ise yetmiş santim kadardı. Ağırlığı ise bir kiloyu geçmiyordu. Archaeopteryx, Archaeopterygidae familyası içerisinde değerlendirilir ve Paraves takımı içerisinde yer alır. Dinozorlardan kuşlara geçişteki pek çok basamak bu takımda yer alır ve günümüzdeki kuşlar da doğrudan bu takımın içindedir. Archaeopteryx'in anatomisi üzerine yapılan araştırmalar Archaeopteryx'in kollarını sırtının üstüne kaldıramadığını gösterdi. Bu da muhtemelen Archaeopteryx'in modern kuşlar gibi kanat çırparak uçmadığını, ancak bir planör gibi süzülmüş olabileceğini gösteriyor. İşte böyle. Son zamanlarda video sıklığının ve süresinin düştüğünün farkındayım. Ancak yakın zamanda bu iki sorunu da çözeceğimden hiç şüpheniz olmasın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.